8 tane boncuk alarak işime başlıyorum. Misinamın arkasına doğru ilerletiyorum ama arkada bir mesafe bırakıyorum. Kordonumuzun diğer tarafını yapmak için bütün boncuklarımın içerisinden bir kez geçiyorum ve düğüm atıyorum.
2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum ve tekrar 2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. 2 boncuk ilerliyorum. Bir boncuk alıyorum. Ve 3 boncuk ilerleyeceğim. Önce 2 boncuk, sonra da bir boncuk ilerliyorum. 3 boncuk, 8 milim kristal, 3 tane boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Şu şekilde oturttum. 3 boncuk yukarıya doğru ilerliyorum. 9 tane boncuk alıyorum ve bu taraftaki boncuklarımdan geçiyorum. Ve en alttaki boncuğumdan da geçiyorum. 3 boncuk sola doğru ilerleyeceğim. 3 tane boncuk, 8 milim kristal, 3 tane boncuk alıyorum ve bu boncuğumu çaprazlıyorum. Yukarıya doğru 3 boncuk ilerliyorum. 9 tane boncuk alıyorum ve bu taraftaki boncuklarımdan geçiyorum. Ve en alttaki boncuğumdan da geçiyorum.
İkinci kristalimi de bu şekilde yerleştirdim. Tekrar 3 boncuk ilerliyorum. Aynı işlemi hem bu boncuğuma hem de diğer boncuğuma uyguluyorum. Şu şekilde 8 milimlik kristallerimi yerleştirdim. Şimdi boncuklarımın içerisinden dolanıp tam tepedeki boncuğuma geliyorum. Yukarıya doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane boncuk ilerlemiş oldum. Bir boncuk, bir piramit kristal, iki boncuk, bir piramit kristal, bir tane boncuk alıyorum ve bu çıkmış olduğum boncuğumu çaprazlıyorum. Şöyle oturttum. Boncuk, piramit ve boncuk ilerliyorum. Araya bir tane daha boncuk takıyorum ve tekrar 3 tane boncuk aşağıya iniyorum. Şu şekilde boncuklarımı yerleştirdim. Tekrar yukarıya doğru çıkacağım. Ve tam ortadaki boncuğumdan geçiyorum. Bir boncuk piramit kristal, iki boncuk piramit kristal ve bir boncuk aldım. Bu boncuğumu çaprazlıyorum. Yukarıya doğru 3 tane boncuk çıkıyorum.
Araya bir tane boncuk takacağım. Ve sağ tarafa doğru yine 3 tane boncuk ilerleyeceğim. Ortadaki boncuğumdan geçiyorum. Tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Boncuklarımı aldım. Bu boncuğuma çaprazladım. 3 boncuk yukarıya doğru ilerliyorum. Tam ortaya bir tane boncuk takıyorum ve aşağıya doğru 3 boncuk ilerliyorum. Ortadaki boncuğumdan geçiyorum ve daha sonra yukarıya çıkıyorum. Evet. Karşı tarafı da aynı şekilde bilek ölçü boyuma göre yaptım. Buraya şimdi boncuktan halkamızı oluşturacağız. 6 tane boncuk alıyorum. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Burada boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur daha içinden geçiyorum. Ve boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve kapamasını takacağız. Evet, şimdi de kapamamızı takalım. İşimizi tamamladık.
Evet arkadaşlar, bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.